Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, İl Milli Eğitim Müdürümüz Asım Sultanoğlu'nun konuşmaları,
Ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı milletçe kutlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşamaktayız. Her daim devlet kurma kabiliyetinde olan aziz milletimiz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla, umutla, inançla ve dualarla bir cuma namazı sonrası açılan Türkiye Büyük Millet Meclisimiz bir kez daha kararlılığını ortaya koymuştur. Biliyor ve inanıyorum ki çocuklarımız Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını, yani Türkiye yüzyılını inşa edecek, güçlü Türkiye'yi omuzlarında yükseltecek ve tüm dünyanın özlediği barış ve kardeşliğin tesisi için tereddüt göstermeksizin çaba sarf edeceklerdir. Büyükleri olarak bizler, aziz milletimizin ve tüm mazlum milletlerin umut çiçekleri olan çocuklarımızın donanımlı, yetenekli ve şuurlu nesiller olarak yetişmesi için her türlü tedbiri alıyor, almaya devam edeceğiz. Ve onlara sorumluluklar vererek özgüvenlerini pekiştireceğiz. Yeni nesillerin mimarı siz kıymetli öğretmenlerimizi bitmeyen bir özveriyle yürüdüğünüz bu kutsal yolculukta sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 104. yıl dönümünde Yüce Meclisimizin ilk başkanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi, gazilerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyor. Ülkemizin, milletimizin ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Saygılarımla.
Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
Çıkmaz oldun aklımdan, her zaman benimlesin. Mutlu olayım mutlu, bırakmayayım seni, kalbim sana tapulu. Bakıyorsun duygulu, mutlu olayım mutlu, bırakmayayım açığa, kalbim sana tapu. Bırakmayayım seni, kalbim sana tapulu.
Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saygı bu milleti. Mustafa Kemal, özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımıza nöbette yine Cümlemiz bizden uzaklarda. Bizimleyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak, şeref sözüdür, sen bize inan. Mustafa Kemal, özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, cümlemiz bizden uzaklarda. Mustafa Kemal, özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda.